Deniz Zeyrek, Tarihi Keşifler. Biliyorsunuz bir süre önce Galata Kulesi'nin işletmesi Kule-i Zemin Vakfı adına tescil edilmiş, bu vesileyle işletmesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alınmış, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devredilmişti. On yıllardır İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen tarihi kule için belediye C H P'ye geçtikten sonra bu işlemin yapılması son derece manidardı. Daha bu karara yönelik kamuoyu tepkisi dinmeden ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan dava sonuçlanmadan Gezi Parkı da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alınarak Sultan Beyazıt Hanı Veli Vakfı adına tescillendi. Bu nedenle başlayan tartışmada da öğrendik ki Selimiye Kışlası, Adile Sultan Sarayı, Pera Palas Otel, Vefa Lisesi, Şişli Etfal Hastanesi, Sait Halim Paşa Yalısı gibi bin on dört taşınmaz değişik vakıflara geçmiş. Vakıflar Genel Müdürlüğü konuyla ilgili yaptığı açıklamada bu taşınmazların belgelerinde yapılan incelemeler sonunda bu kararların alındığını duyurdu. Bu açıklamaya siz inandınız mı? Ben inanmadım. Neden inanmadığımı Gezi Parkı kararı üzerinden anlatayım. Biliyorsunuz bütün şehirlerde parkları belediyeler yapar. İşletmesi, güvenliği, temizliği de belediyelerin sorumluluğunda olur. Gezi Parkı da neticede bir parktır ve bütün sorumluluğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne. Nereden mi biliyorum? Çok uzağa gitmeye gerek yok. on iki Haziran iki bin on bir seçimleri öncesinde o tarihte Başbakan olan Tayyip Erdoğan'la aynı dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan merhum Kadir Topbaş'ın yaptığı açıklamaya bakın yeter. Zira Erdoğan ve Topbaş seçim vaadi olarak Taksim'i Gezi Parkı da dahil olacak şekilde yayalaştırılacağını, trafiğin yerin altına alınacağını vaat etmişti. Bu vaatler iki bin on bir yılında hızlı bir şekilde projelendirilmiş ve iki bin on bir yılının Eylül ayında toplanan İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi, Taksim Bölgesi Yayalaştırma Projesi kapsamında İstanbul'un bire beş bin ölçekli nazım planı ile bire bin ölçekli uygulama imar planlarında tadilat yapılmıştı. Bu tadilat aynı zamanda Taksim Kışlası'nın Topçu Kışlası yeniden imarına da yol verildiğini fark etmeyen muhalefetin desteği sayesinde oy birliğiyle yapılmıştı. Sonrasını biliyorsunuz. Taksim yayalaştırıldı, trafik yerin altına alındı ve iki bin on üçün Mayıs ayında Gezi Parkı yerine Topçu Kışlası inşa edilmek istendi. Ağaçların kesilmesine kamuoyunun gösterdiği büyük tepki birkaç gün içinde bütün yurtta hükümet protestosuna dönüştü. İşler kontrolden çıkınca mahkeme süreçleri hızlandı, koruma kurulları devreye girdi ve Gezi Parkı'nın yıkılmasının önüne geçildi.
Şimdi gelin Haziran iki bin on üçte yapılan değerlendirmelere bakalım. Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'nun bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli kararında Gezi Parkı zaten tescillenip koruma altına alınmıştı. Kararda şöyle diyordu. Taksim Anıtı, Maksem, kentin önemli yeşil alanlarından biri olan Taksim Gezi Parkı ve bunların oluşturduğu aksta bulunan A K M'nin birbirinden ayrılmaz ve Taksim Cumhuriyet Anıtı ile bir bütün olduğu anılan bu alanların tümünün korunması gerekir. iki bin on üç yılında İstanbul birinci İdare Mahkemesi'nin talebiyle Yıldız Teknik Üniversitesi ve Fatih Sultan Mehmet Vakfı Üniversitesi'nden akademisyenlerin hazırladığı raporda da İstanbul Büyükşehir Belediye'nin yaptığı tadilatların uygun olmayacağı görüşü savunuluyordu. Haliyle İstanbul altıncı İdare Mahkemesi alelacele Kültür Varlıkları Koruma Yüksek Kurulu'nun Topçu Kışlası yapılmasına onay veren kararına ilişkin yürütmeyi durdurma kararı verdi. İki Nolu Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu da Topçu Kışlası projesine onay vermedi ve şu çarpıcı tespiti yaptı. Taksim Gezi Parkı altmış yetmiş yıllık kullanım değerleriyle tarihe belgelik eden bir nitelik kazanmıştır ve İstanbulluların kolektif belleğine bu haliyle yer etmiştir. Raporda ayrıca Topçu Kışlası'nın yapım yılı ile mimari özelliklerinin tam bilinmediğine, bir kısmının mezarlık olarak kullanıldığına dikkat çekildi. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün tescil kararlarını dayandırdığı yasal düzenleme, bir kültür varlığının vakfına tescil edilebilmesi için öncelikle vakıf yoluyla meydana gelmiş olması ve en önemlisi de kültür varlığı olması şartına bağlıyor. Topçu Kışlası'nın ve yerinde kurulan Gezi Parkı'nın Sultan Beyazıt Hanı Veli Vakfı tarafından meydana getirildiğine dair hiçbir tarihi belge yok. Aksine kurul kararında da işaret edildiği gibi kışlanın yapım yılı dahi kesin olarak bilinmiyor. Yine kurul kararında belirtildiği gibi Gezi Parkı bir kültür varlığı değil, yeşil alan olarak kabul ediliyor. Bu iki neden dahi alınan kararın yanlış olduğunu gösteriyor ama yine de asıl çelişkiye dikkat çekmek lazım. iki bin on birde Erdoğan ve Topbaş'ın seçim vaadine konu olan Gezi Parkı'nın Sultan Beyazıt Hanı Veli Vakfı'na ait olduğu belediye C H P'ye geçince mi fark edildi?